Tamam mı Yunus?
Hocam başlayabiliriz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet, sempozyumun son oturumuna hoş geldiniz. Ee, ben daha önceki oturumları hepsini takip edemedim ama e, takip eden arkadaşlarla görüştüm. E, güzel e, tecrübe ve karşılaşmalar olmuş. E, Buhari Bey inşallah bunun devamını getirir. Önümüzdeki e, senede e, yapar. Böyle bir gelenek olmuş olur. E, dergi meselesinin, dergi meselelerinin konuşulduğu, tartışıldığı e, bir e, müşterek e, zemin ortaya çıkmış olur. Son e, oturum olduğu için sözü uzatmadan e, mümkün mertebe e, ferah favur bir şekilde bitireceğimiz e, bir hızla e, arkadaşlarımın da bana yardımcı olacağını düşünerek e, sözü konuşmacılara e, bırakacağım. E, önce Profesör Doktor Hamit Emrah Beriş e, başlayacak. E, ilk sözü kendisine veriyorum. Takriben on beş dakikamız var ama daha erken bitirirlerse daha makbul olur. Teşekkür ediyoruz.